Değerli izleyenlerimiz, Didim'de çok güzel bir lokasyonda sizlere fourlex yani dört katlı villa tanıtımı için geldik. Fourlex'imiz beş artı bir, üç tane W C banyodan oluşan ve teras katı olan, balkonları olan, görmüş olduğunuz arkamdaki bahçe ve veranda alanına sahip olan villamız konum itibariyle gerçekten çok güzel. Bilenler bilir, gerçek yalı sitesi içerisinde yer alıyoruz. Bilmeyenler için birkaç lokasyon vereceğim. Üst katımızda kent meydanı, hemen sağ tarafımızda CarrefourSA ve Altınkum plajına da yalnızca yürüme mesafesinde gidiyorsunuz. Bulunduğumuz lokasyon itibariyle gerçekten gerçek yalı sitesi yazdığımız zaman haritaya tüm yerlere çok yakın bir konumda. Görmüş olduğunuz gibi bizim başlamış olan bahçe sınırımız buradan itibaren başlıyor değerli izleyenlerimiz. Yani gri kısımdan itibaren bizim bahçe sınırımız başlıyor. Burada hemen kullanabileceğiniz depo kiler tarzı bir yerimiz var. Girdiğimizde bir adet ağacımız mevcut. Buradan bahçe alanına doğru geçecek olursak tamamıyla burada bir tane nar ağacımız var. Sağ tarafta küçük beyaz kaplı, taşlarla kaplanmış ve üzerine çiçekler eklenmiş yerlerimiz var. Çimlerle tamamıyla kapatılmış. Burada bir adet limon ağacımız var, çağla ağacımız var. Çeşitli ağaçlarımız yine burada nar ağacımız mevcut. Orada yine limon ağacımız mevcut. Siz dilerseniz buraya sebze meyve ekimi de yapabilirsiniz. Bahçemizden müstakil olarak salonumuza ve veranda alanımıza çıkabiliyoruz. Aynı zamanda veranda alanından da salonumuza çıkışlarımız mevcut değerli izleyenlerimiz. Şimdi biz dış kapıdan çıktığımız takdirde her şeyle yenilenmiş sıfır bir villa değerli izleyenlerimiz ve eşyalarıyla, olduğu eşyalarıyla beraber verilecektir. Konum itibariyle gerçek yalı sitesi içerisinde böyle bir villaya sahip olmak gerçekten her insana nasip olmuyor değerli izleyenler. Geldiğimizde Kalemark'ta çok güzel bir ahşap görünümlü çelik kapımız bulunuyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi dört kişilik oturma grubumuz var. Ortasında çok güzel, or-, ortasında mermerli bulunan sehpamız var değerli izleyenlerimiz. Burada tek kişilik koltuğumuz var. Veranda alanda salonumuzdan çıktığımız çıkış sağladığımızı söylemiştik. Bu kapılarımız ve pencerelerimiz tamamıyla otomatik panjurludur. Televizyon ünitesi yeri için yerimiz ayrılmış. Ahşaptan çok güzel bir şekilde koyu antrasit gri renginde ve ahşap renginde çok güzel bir televizyon ünitesi yeri koyulmuş. Burada mutfağımız Amerikan mutfak tarzında ayrılarak kısmi ayrı mutfak gibi durmuş değerli izleyenlerimiz. Bu Amerikan tezgahı da salonla mutfağı ayırmış. Benim villalarda tanıttığım ve bahsettiğim bunun olması gereken bir şey değerli izleyenler. Burada aynı zamanda iki tane de mutfak için bar sandalyesi koyulmuş. Burada çok güzel bir mutfak kullanım alanı var. Büyük buzdolabı yeri için yerlerimiz ayrılmış. Yeni nesil büyük buzdolabı. Bir adet Kumtel marka fırınımız bulunuyor. Siz bunun üstüne de aynı zamanda mikrodalga ekleyebiliyorsunuz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi Sek marka bulaşık makinemiz var. Ve e, dolaplarımızın her biri çok güzel koyu antrasit gri renginde. Tutamaçlarımız siyah, her şeyle yetebilen bir mutfak değerli izleyenlerimiz. Burada yine ankastre davlumbaz yerimiz de hazır görmüş olduğunuz gibi. Yavaş yavaş yukarıya çıkmadan önce burada bir adet ayak altı olarak kullanabileceğiniz W C lavabomuz mevcut. İçerisi yine sıfırlanmış. Her şeyle detaylı tadilatı yapılmış değerli izleyenlerimiz. Çıktığımızda şimdi burada bir adet açılır kapanır Oto, panjurlu yine bir adet havalandırmamız ve ışıklandırmamız bulunuyor. Burada yine bu ışığı kapatabilmemiz için de zebra perde dediğimiz perdeler kullanılmış. Çıktığımızda alüminyum demir korkuluklarımız altın rengi sarısıyla desenlerle verilmiş siyahın üstüne. Çok da güzel şık olmuş, ayrı bir hava katmış. Eşyalarımız sıfır ve tüm görmüş olduğunuz eşyalarımız villada kalacaktır. Diğer ana kattaki ana W C lavabo olarak kullanabileceğiniz banyomuz değerli izleyenlerimiz. Yerlerimiz çok güzel kare seramik taşla döşenmiş. Hilton dolabımız, aynalı dolabımız, duşakabinlerimiz her şeyle çok yeni, çok güzel. Girdiğimizde yatak odasında çift kişilik bir yatağımız var. Aynı zamanda bu yatak odasının yanlarında, yatağın yanlarında komodinlerimiz mevcut. Bir iki kişilik çok güzel bir gardırobumuz var. Spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar. Aynı zamanda burada kullanabileceğiniz avize içinde yerlerimiz mevcut. Buradan yine balkonumuza çıkabiliyoruz. Yani yatak odasından sinekliğimize kadar düşünülmüş, panjurumuza kadar düşünülmüş. Sıfır kapılarımızdan çıktığımızda burada çok güzel bir balkon alanımız var. Aynı zamanda diğer odadan da balkona çıkış sağlayabiliyorsunuz. Yani siz bu balkonda oturduğunuzda şu görmüş olduğunuz bahçe ve ağaç manzarası sizler için yeterli değerli izleyenlerimiz. Yerlerimiz fayanstan yapılmış, duvar boyalarımız, her şeyimiz yepyeni daha. Girdiğimizde ikinci çocuk odası olarak kullanabileceğiniz ikinci çocuk odası. Yani beş odamızdan size birini tanıttık. Şu an ikinci odadayız. Beş odamızda ikinci odadayız. Her biri otomatik e, panjur olduğunu söylemiştik. Görüyorsunuz balkonlarımıza giriş ve çıkışlarımızda sineklikler, otomatik panjurlar mevcut. İki kişilik yatak geldiğinde ortaya komodinlerimiz, dolaplarımız, perdelerimize kadar her şey çok güzel ve çok rahat bir şekilde sığmış. Biz şimdi villamızın ikinci katındaydık. Üçüncü katına doğru çıkıyoruz. Aynı zamanda üçüncü kattan da bir kat daha çıkacağız. Yine aşağıdaki merdivenlerdeki gibi açılır, kapanır, sineklikli havalandırmamız ve ışık alması için bir adet penceremiz mevcut. Çıktığımızda aynı alt kattaki gibi bir hol alanımız var. Hol alanımızdan yine burada aynı şekilde kullanabileceğiniz ana W C lavabo banyo olarak ikinci W C lavabo banyo değerli izleyenlerimiz. Yine aşağıdaki proje gibi yapılmış bir yatak odamız var. Buradan yine çift kişilik yataklarımız, dolaplarımız, tablolarımız, spot led aydınlatmalarımız, kapılarımıza kadar her şey yenilenmiş. Yine buradan da diğer odaya, yani diğer balkona çıkışımız var. Biz aşağıdaki odada sağ taraftaki balkona çıkmıştık. Bu sefer bu odadan balkona çıkacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine iki tane tek kişilik yatağımız, kombin, e, komodinlerimiz, dolaplarımız, perdelerimiz bu sefer aşağıya nazaran mavi renkte kullanılmış. Biraz daha iç açıcı olmuş. Hemen yatak başlıklarımızın üstünde de üç tane çok güzel tablomuz var. Yine buradan otomatik panjurla, sinekliklerle balkonumuza çıkabiliyoruz. İkinci balkonumuza çıktığımızda Çok güzel yine balkonumuzdan bahçe ve deniz manzarası. Burada bahçe manzarası görebiliyorsunuz. Deniz manzaramız yok. Burada geldiğiniz zaman öğleden sonra güneşini de çok güzel bir şekilde alıyoruz. Arka cephede olmamıza rağmen güneşi alıyoruz ve her tarafımız açık değerli izleyenlerimiz. Şimdi biz e, dördüncü katımıza doğru çıkabiliriz. Fourlex olduğunu söylemiştik. Dördüncü katımızda bir oda, bir banyo ve yine terasımız bulunuyor. Terasımızda da yine çok güzel projelerle değerlendirebileceğimiz bir teras. Aynı şekilde burada açılı kapanır penceremiz mevcut. Burada hol alanı biraz daha küçük tutulup yatak odası ebeveyn banyo olmuş değerli izleyenlerimiz. Yani hol alanımızda yatak odası ayrılmış. Burada çok güzel bir yatak odamıza özel kullanabileceğiniz duşakabinli ebeveyn banyomuz bulunuyor. Girdiğimizde gerçekten her şeyle çok şık düşünülmüş. Burada bu sefer spot aydınlatması kare şeklinde değil, düz beyaz boya üzerinde siyah spot aydınlatmalarımızı görüyorsunuz. Aynı zamanda burada makyaj aynası ve makyaj dolabı olarak kullanabileceğiniz üç adet çekmeceli ahşaptan dolabımız bulunuyor. Yanlarda komodinlerimiz mevcut. Yatak başlığımız gerçekten çok şık, çok lüks görmüş olduğunuz gibi. Yani bu tarz eşyaları zaten şu an almaya kalksanız iki yüz üç yüz bin lira gibi bir para ödersiniz değerli izleyenlerimiz. Hepsi çünkü çok lüks. Buradan baktığımız zaman arkası çok hafif görünen bir dolaba sahibiz. Yani çok dikkatli bakılmadığı sürece gözükmüyor değerli izleyenlerimiz. Aynı zamanda aynalı dolabımız. Aynaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi her bölmelerimiz tek tek özenle ayrılmış durumda. Çok güzel, çok kullanışlı. Burada yatak odasına bir adet de tekli koltuğumuz sığmış. Burada yine otomatik panjurlarla terasımıza çıkış sağlayabiliyoruz. Çıktığımızda çok geniş bir teras alanı var. Buraya dilerseniz pergola yaparak da kullanabilirsiniz. Bu saatlerde çok güzel güneşi alıyor. Güneşlenmek için de çok güzel bir seçenek. Denizlere zaten buradan yürüme mesafesindeyiz. Yaklaşık beş altı dakikada Altınkum plajına yürüyorsunuz. Yine beş altı dakikada çarşıya çıkıyorsunuz. Konumdan Gerçek Yalı sitesine bakmanızı özellikle istiyorum. Konum olarak çok güzel bir lokasyon. Full eşyalı beş artı bir bu güzel lokasyondaki villamızın fiyatı dört milyon T L. dört milyon T L'den pazarlığımız vardır. Bu tarz villa ve diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.